Şimdi sağlam bir soru var. E, A C eşittir B C olacak şekilde bir üçgen çizin diyor. Hemen ben şuraya bir tane üçgen çizeyim. Şöyle, şöyle, şöyle. Şurası C, şurası A, şurası B olsun. Bunlar da ikizkenarmış, kullanırız. B C kenarına ait yükseklik, B C kenarına ait yükseklik A'dan gelir. Şuraya doksanmış, tamam. Ne diye isimlendirin? H diye yükseldirin, tamam. H noktasının A B doğrusuna göre simetri nasıl oluyor? Şöyle bir noktaymış. Bu neymiş? Aşağı D noktası olarak isimlendirin. Şurası şuraya eşit olacak şekilde, tamam. Şimdi şurası doksan olur bu arada. Simetri aldık. Şurada bir ne çıktı? İkizkenar üçgen çıktı değil mi? Şunu şöyle birleştirdiğimizde burada çok güzel bir ikizkenar oldu. Şimdi bu da bir ikizkenardı. O zaman şuraya ben alfa dersem burası da alfa olur. Şuraya beta dersem mesela şurası da e, şurası da ikizkenar üçgen olduğundan dolayı alfa artı beta olur. Alfa artı beta. Şimdi şuraya bakarsak iki alfa artı beta demek ki doksanmış. E şurada da iki alfa artı beta var. O zaman şurası ne oldu? doksan oldu komple. Şimdi ne istiyor? D C istiyor bizden. Ha, bu arada B H'ı dört vermiş. Şuraya dört. H C'yi de bir vermiş. Şuraya da bir vermiş. Bunlar ikizkenar üçgen olduğu için şurası beş olur o zaman. Tamam. Sonra şurası doksandı. Zaten yazmıştım şuraya. O zaman şurası ne gelir? iki kök altı yap yapar. O zaman şurası iki kök altı yapar. Şuradan D C istiyor. Şuradan da Pisagor yaparsak yirmi beş artı yirmi dörtten ne buluruz? kırk dokuz. Yani yedi.